Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. PowerShell ve C M D pencerelerindeki renkleri istediğiniz renklerle değiştirebildiğinizi biliyor muydunuz? Görmüş olduğunuz gibi kendi tasarladığım bir tema var. PowerShell ve C M D ekranlarının da bu renklerle uyumlu olmasını istiyorum. İki uygulamada da aynı şekilde yapıldığı için ben sadece size komut istemi penceresi üzerinden göstereceğim. Başlat menüsüne C M D yazdım ve komut istemini çalıştırıyorum. Burada Administrator yazan kısmın üzerinde sağ tık yapıyorum ve özellikler butonuna tıklıyorum. Özellikler menüsü açılıyor. Burada renkler kısmına geliyorum. Öncelikle arka planda sarı renklerde görmüş olduğunuz metin rengini değiştireceğim. Kutucuğu seçiyorum. Varsayılan renklerden kullanmak isterseniz bu alt kısımda rengi seçebiliyorsunuz. Fakat ben tema ve görsellerde kullandığım renklerin birebir aynısının olmasını istiyorum. Kendi renginizi kullanmak isterseniz size rengin R G B kodları gerekiyor. Ben Photoshop'ta rengin R G B kodlarını alacağım. Siz Paint'i de bunun için kullanabilirsiniz. Ekran metnini seçtim. Yani burada görmüş olduğunuz yazı rengini sarı yapacağım. Photoshop uygulamamı açtım. Color kısmından kendi kullanmış olduğum rengi açtım. Ve burada görmüş olduğunuz gibi R G B renklerini bize gösteriyor. Aynı şekilde giriş yaptım. R iki yüz elli beş, G iki yüz dokuz ve B iki şeklinde giriş yaptım. Tamam butonuna tıkladığımızda burada görmüş olduğunuz metin rengi bizim istediğimiz renge dönüşecektir. Ekran arka planı rengini de yine aynı şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz burada görmüş olduğunuz renkleri direkt kullanabilirsiniz. Ya da kendi renginizde kullanmak için biraz önce gösterdiğim şekilde işlem yapabilirsiniz. Yine Photoshop'u açtım. R G B kısmını aynı şekilde buraya giriş yapıyorum. yirmi, yirmi iki, otuz beş şeklinde giriş yaptım ve tamam butonuna tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi renklerimiz değişti. Tabii ki benim Windows'umda sorun olduğu için hata verdi. Ancak istediğimiz renkleri oluşturduk.
私のテクノクレイジーアールツースワイスチャンネルを購読して、私のビデオにいいねしてコメントしていただければ嬉しいです。お気をつけて、次のビデオでお会いしましょう。